Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan 3. bölümle karşınızdayım. Öncelikle umarım bu videoyu beğenirsiniz ve sıkılmadan izlersiniz. Şimdi artık videoya geçelim. Bugün
Evet, ben ilgili video girişimi yaptım zaten ya kimin olduğunu biliyorsunuzdur yani.
yani 3 bölümdür artık biliyorlardır.
Yanımda arkadaşlar Göksun var. Bak.
Evet, ben varım.
Şimdi bu bölümde tamamen bitiyor. Bu final bölümü.
Evet.
Senden şu ilk önce şu like Mustafa'yı almanı istiyorum.
Tamam da o 50 bin yani. 50 bine yukarıda bir sürü şey alabilirim.
Tamam. Harbi lan 20 bine Magic Dropper. Gel gel yukarı gelsene. Magic Dropper falan var. Gel gel.
Yani bana biraz şey yapıyorsun şu anda. Baskı uyguluyorsun. Niye onu alıyormuşum yani, Allah Allah. Yukarıda daha ucuza bir sürü şey varken.
Gel gel ben burada mega şey koydum. Oha bundan sarı çıkıyor lan. Lan oğlum üstüne işediniz mi bunun? Bu üstüne işediniz.
Tövbe estağfurullah. Hakim ol kendine. Videodasın videoda.
Ben videoda böyle sarılar hep kullanıyorum. Artık alıştım.
Ben alışmadım. Alışmayı da düşünmüyorum.
Ya Dropper. Şunu al şunu. Şunu al şunu. Şunu da alabiliyor musun? Gel gel şunu al. Hack yapıyor hack yapıyor. Bunlara bak artık şapkaya çevirecek. Daha çok para gelecek.
Tamam, ben arkada bir tane daha ondan aldım zaten o sırada.
Tamam. Daha iyi. Burada benim mega falan var.
20 bin.
Neyse benim param bitmişti. Artık bu arada ya bu bildiğin final bölümü olacak yani. Bu bölümde
Evet, bir final bölümü çekiyoruz şu an arkadaşlar.
bir de birazcık hani bu video hani böyle birazcık daha hani şey yapmayacağız. Çok uzatmayacağız ama hani böyle 10-12 dakika yapacağız yani öyle diyeyim. Birazcık da savaşırız yani.
Hiç uzatmadık.
Her şey aldım.
Ha, beni öldürmeye çalıştılar.
Yok, bir uçsana.
Beceriksizler.
Bir uçsana bak çok güzel oluyor.
Duvara çakıldım uçarken. Bilgisayarda olan tuşlar bende yok.
Hayır hayır bak. Hani geri tuşu var ya, geri tuşu var ya.
Geri tuşu da yok.
Lan hayır hayır böyle ya bildiğin hani böyle arkaya doğru gidebiliyorsun ya. Lan hani kameran çevrilmeden gidebiliyorsun ya, sağa sola gidebiliyorsun ya.
Sana öğretememişler bebiş.
Yoksa bana ekranı göstersen Allah rızası için ya.
Bir dakika, beni öldürüyorlar şu an. Direkt reset yapabilirdim aslında. Al, ekranımı gösterdim.
Nasıl ya? Bak orada da tuşu.
Evimize geliyorlar.
Ya tamam boş ver, W tuşunu falan göster.
W tuşu falan yok.
İleri tuşu yok mu? Sen nasıl ilerliyorsun?
<laughs> Bilgisayar değil bu.
Hayır, nasıl da hani ileri gidiyorsun geri gidiyorsun.
Yani burada ekrana basınca ileri geri yapıyor.
Bana gösterir misin? Allah rızası için ya.
Neyse tamam, boş ver hadi.
Ya göster göster. Sinirim bozuldu bak, yaptıracağım sana onu illaki.
Tamam, ben böyle yaptığım zaman şöyle.
Diğer tarafı göster. Diğer tarafı göster. Ha? İşte geri gideceksin öyle. Bunu aşağıya doğru, aşağıya doğru, aşağıya doğru, aşağıya doğru,
Tamam. Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika, şu an şey yok. Gideyim alayım yukarıdan.
aşağıya
Tamam, deneyeceğim senin için. Sakin. Kabul etmiyorum.
topla.
Arkadaşım olamazsın. İstemiyorum seninle arkadaş olmayı. Bunu almak istiyorum ben. Param yetmiyor. Diğerini.
Tuşuna basıyorsun ve uçuyorsun.
O zaman şöyle yapalım. Bir 40 biriktirelim bari. Zaten birikmiştir tahminimce. Evet. Dediğim gibi. Senin...
Şu Magic Dropper alsana. Dropper alsana çok.
Tamam sana... Bir dakika, bir dakika. Aşağıdaki 50 binlik var ya, onu alabilirim birazdan.
Onu al, ondan sonra yukarıda Magic Dropper var 7500'e.
Tamam, onu da alırım.
Çok ucuz. Dur ben şuradan yukarı dropper koyayım da daha hızlı para biriksin. 50 bin de beni çağır ha.
Tamam, ben biraz para biriktirdikten sonra devam ettireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, videoyu kaldığım yerden devam ettiriyorum. Gördüğünüz gibi şu an 61 bin küsür param var. Hala da birikiyor. Arkadaşımız Sami çok ısrar etti şunu al diye. Bütün paramı buna yatıracağım. Bakın şimdi şuraya.
Al artık. Ha.
Sıfırlanacak burası. 11 bin yine iyi kaldı ha. Bunu şimdi 20 bin yapıp yukarıdaki dropper'ı alacağım.
Yapıyordu da al. Aa, baksana. Pıtı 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 yapıyor.
Bakayım bir de ben deneyeyim.
Bazı oyunlarda bunu uçabiliyorsun. Ama bazı oyunlarda. Pi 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 diye atabiliyorsun bir de. Bak çok güzel. Abi efsane.
Evet, güzel bir sesi varmış.
Ben yukarı şuradan paramı alayım da yukarı kattaki şeyleri koyayım. 50 bin lazım. Allah aşkına şu lightning staff aldım ya. Seni şunu uçurmak istiyorum ama uçmuyorsun işte.
Keşke ustam, ben de çok istiyorum. Aa, 22 olmuş. 35'i mi beklesem? Önce 35 alıp sonra 20 yap. Aynen. 35'i bekleyeceğim.
Hayır.
35'lik bir şey.
Tabii evime ses çok büyük.
Bakın orada gizli bir yerler var.
Oo, çok güzel öldürdüm. Arkadan öldürdüm onu.
Hop 50 binim oldu. 50 binim de ben 50 binim çok ucuz.
Bakayım buradan gözetleyelim. Kimse yok ama burada.
Üst kata bile çıkamıyorum daha ya. Ben bir de dropper koyacağım. Abi şu merdiveni düzgün yapmamışlar ki nereye yapalım? Şurada 7500 çok ucuz bir tane dropper var. Onu alsana. Oo, bir şey koydum. Bu ne? Bu ne lan?
Bakın şuradakini alacağım.
Bu atamıyor ki.
Ama önce aşağıya gidiyorum.
Önümde kalıyor bu.
Gidemiyorum. Yanlış bir yerdeyim.
Lan boşa gidiyorlar. Lan dropper çalışmadı. Dur. Sıkıştılar. Şunlar sıkıştı.
Bakayım. Bakayım. Burada. Yararlı faydalı bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Şunu alayım.
Oha lan. Oha şeyi uçurabiliyorum.
Sonra aşağıdan arkadaşlar şimdi şuradan bunu 35 yapmam lazım. 21 var yine.
Lan.
Oradaki 7500'ü alacağım önce. Ne yapabiliyorsun? Ne yapabiliyorsun?
Göksun. Yukarı katı bir geldi. Parayı engelliyor şu anda.
Aşağıya cadı şapkalarını düşürüyorsun Sami. Ne yaptın orada?
De. Bak bak uçuruyorum.
Her yerde cadı şapkası var.
Bak. Ben yapıyorum bak. Göstereyim.
Ya Allah'ım çıkamadım bir türlü.
Hop bütün blokları. Aslında biliyor musun daha hızlı para kasıyoruz ha. Ben bunları itiyorum böyle. Ama yok lan daha yavaş yavaş.
Dur bakayım biraz da şuradan paramı alayım. Hazır madem düşüyorum. Şuradan paramı da alayım öyle gideyim. 30 yaparız bence bunu.
Göksun Allah aşkına 500'lük şeyi al.
Neylik?
7500'lük dropper var. Şunu al artık. Sinirlendim. 7500 abi çok ucuz.
<laughs> Farkındayım.
Gel Allah.
Zaten onu almaya geliyordum.
Allah.
Bir türlü yukarı çıkamadım. Sinirim bozuldu benim de.
Uç o zaman. Göksun ne yapıyorsun?
Evde mi uçayım? <laughs>
Arkadaşlar Göksun tavşik oldu.
Şu an tuhaf bir şey oluyor.
Gel.
Yukarı çıkıyorum, aşağı düşüyorum.
Bak sen. Bak burada geliyorsun çocuğum. Çocuk adam, çocuk adam, bak çocuk adam böyle geliyorsun. Burada duruyorsun. Buradan zıplıyorsun.
Allah şükür.
Aferin. Gel. Gel yaş kle. Yas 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 kle. Burada bak.
Aldım. Öldün mü? Yaşıyor musun?
Bak şimdi sana bir şey göstereceğim. Blokları uçurabiliyorum. Lan ne oldu lan bana? Havada kaldım ben.
<laughs>
Lan Allah çarptı galiba.
Arkadaşlar Harry Potter filminin gerçeği çevirirsek ne olur?
Lan uçamıyorum da bu ne lan? <laughs> Göksun buraya gelsene, çok kötü bir koku var burada. Bu ne abi ya?
Çok merak ediyorum ne yaşadın. <laughs> <laughs> Sami'ye bakın arkadaş.
<laughs> Kurtulamıyorum da. Sıkıştım kaldım.
Resetle resetle.
Abi bak şaka demiyorum, YouTube artı 18 atarsa normal abi, normal. <laughs> Dur ya. Abi de sıkıyor bir şey olmasın. Sinirim bozuldu. Lanet olsun hayat, lanet olsun. Bak şimdi 30 bile bir şey lan, dur gel gel 20 bile bir şey aldım sana.
Hayır hayır, 50.000 biriktireceğim, sonra alacağım. Ki bir sonrakinde de daha çabuk biriksin. Çok zekiyim değil mi?
Doğru, yukarı çıkmak çok zor.
Evet, bir saatte <laughs> çıkıyorum.
Yukarı çıkmak için bahane.
Evet.
Kafa güzel abi. Dur abi ben şuradaki şeyleri alayım. Reset çektim ya, elimdekiler gitti. Şunu al, şunu al, şunu al.
48'de kaldı arkadaşlar. Ay.
Bunların arasında en sevdiğim ne oldu söyleyeyim mi? Bunların arasında en sevdiğim uçan şeyler oldu. Aa, hani sopalar. Çok sevdim abi.
Benim sanırım en sevdiğim
Gel gel gel, 50.000 oldu.
gizli odalar oldu galiba benim en sevdiğim.
Savaş aletleri çok güzeldi ama hani uçmak bence daha güzel. Sen tam uçamıyorsun ama. O yüzden çok sevmedim ben de.
Evet. Aynen. Bunu mu alayım, bunu mu alayım? Hangisini alayım?
Şunu nasıl çok merak ettim. Bu ne lan?
Çok gereksiz bir şey oldu belli.
Oha! Potion verecek lan bize. Sky Electric.
Bir kere daha basacağım.
Ver. O verdi.
Nerede?
Ne? İçtim. Oha! Kıyoksun kanatları çıktı. Uçuyorum.
Oha.
Allah.
Dur ben dışarıda deneyeceğim İksiri.
Aldım mı iksir?
Aldım evet, bana da gelmiş. Farkında bile değilim ama. İç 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 bakayım ne olacak.
Bu ne abi? Lan kafam yanıyor oğlum. Kafam yanıyor. Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor.
Bana hiçbir şey olmadı. Ben böyle kaldım.
İksirim gitti benim.
Bir şey diyeceğim.
Ay, ama iksir burada ama içilmiyor.
Ben de
Neyse. Dur dur gel gel.
kanat falan çıkmadı.
İksir tıklayalım. İksir tıklayalım. Çok güzel bir iksir çıkabilir. Çok güzel.
Aa, ben reset yapacağım. Ben de hiç beklediğim gibi bir şey olmadı. Ay yanlış şeye basıyordum neredeyse oyun.
Ben de çok güzel bir şey aldırdım sana. Çok eğlenceli.
Yani eğlenceli de tabii. Ben iksiri içmeme rağmen benim sadece rengim full gri oldum. Başka hiçbir değişiklik olmadı. O yüzden ben reset çektim.
Ben de gri oldum. Neyse bir tane daha bastım.
Şimdi 35.500'ü bekleyeceğim.
Oh. Yani Ninja Potion mı?
Sonra benim ikinci katta alacaklarım bitiyor galiba.
Bir şey diyeceğim. Yukarıda benim almam gereken kaç şey kaldı şu an?
Lan! Osurdu benim karakter.
Benim bir tek 35 bin kalmadı mı şu an?
Bakayım.
Ha, çok.
Evet.
Bir tek 35 bin kaldı. O zaman tamam. Benim için neredeyse oyun bitti.
Ne? Aldım galiba.
Yeni bir şey çıkmaz umarım.
Ben buga girdim abi.
Biraz şunu yapayım.
Ben de o kadar çok iksir aldım ki iksir manyağı oldum.
Hadi, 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 hadi.
Kafam güzel oldu.
Bakayım.
Oo, 30 bin birikmiş. Şöyle drop'a bakayım.
35 yaşasın.
Benim 84 binim birikmiş. Ben dropperlarımı alıyorum.
Evet, ben de şimdi 36 bin birikti.
Yoksa bu
Ben de gelip son şeyi alıyorum.
burada son bir şey kalmış. Ruh. Tavanı da aldım. Artık içeri giremezler. Tavanı da aldım. Yoksa
Evet, ben de son şeyimi aldım.
şimdi iksir alıyorum ben. Ne çıkacak? Bu ne?
Ben videoyu bitireceğim burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3. bölümde oyunumuz bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.